Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Firuzköy motosiklet sınavını <clears throat> size canlandıracağız demo olarak. Önce içeride boş tur atıyorsunuz. Sizlere başla komutu geldikten sonra başlıyorsunuz. İnterkom ya da telsizle iletişime geçiriyorsunuz abla sizlerle. Başla komutu geldiğini varsayıyorum. Slalom'dan başlıyorum. Mavi oku takip ediyorum. Bir içeriden bir dışarıdan bitene kadar bu şekilde devam ediyorum. Önemli olan dubalara çarpmamak. Yavaş yavaş gidiyorum. Slalom'dan sonra bizi 8 karşılıyor. 8'de de yine mavi oku takip ediyorum. 8'in püf noktası, merkez noktası. Biz merkez noktasına duba koyduk alışmak için. Merkez noktasına bakarak çok rahat bir şekilde dönebiliyorum. Şimdi tekrar bakıyorum merkez noktasına. Evet, şimdi tekrar maviyi takip edip çıkıyorum. Bizi şimdi denge çubuğu karşılıyor. Sarının üstünde dengede gitmemiz gerekiyor. Dengeyi de yaptıktan sonra dönüşleri genişten alarak her zaman daha rahat çevirebilmek için. Şimdi bizi burada hızlanma ve yavaşlama karşılıyor. Burada gazı açıyorum. Kırmızıda bırakıyorum. Tekrar geniş döneceğim. Önemli olan omuz üstü bakış atmak. Daha rahat dönüyorum. Şimdi burada engelden kaçış var. Sağdan ya da soldan fark etmeksizin engelden kaçıyorum. Tekrar geniş alıyorum. Tekrar omuz üstü bakışımı attım. Şimdi ani fren yapacağım. Ortalama 25-30 km süratle ani fren yapacağım. Amacım maviye gelmeden durmak. Daha sonra sınavı bitirdim. Tabi burada dururken sol ayağımı yere koymuş olmam gerekiyor. Sağ ayağımı koymayacağım. Daha sonra içeride boş tur atıyorum. Boş tur attıktan sonra dışarı parkuruna geçiş yapacağız.
Tebrikler, geçtiniz.
Gel.